Kenarlarını e, sen, sen e, kesmen lazım ama hiç buraya getirmemen lazım. Ters yapıştırmak zorunda kaldık.
Buraya.
Ters yapıştırmak zorunda kaldık. Ters mi?
Hadi yapıştır bakalım parmağını.
Nereye?
Şuraya parmağını yapıştır bakalım.
Ay uzun parmağı yapıştıracağım.
Evet.
Evet.
Yapıştır bakalım.
Yorum.
İşte oldu. Dur bakalım. Biraz yamuk oldu sanki. Şöyle.
Bir şey olmaz ki.
Olsun. Tamam. Şimdi oldu.
Bir şey olmaz. Şimdi kesebilir. Bir
Bir tane daha. Biraz uzun olmuş sanki bu parmaklar. Çubuklar.
ama bu bu bunlar bunlar ama bunlar daha küçük ki. Küçük bunlar.
Çok mu küçük?
Evet, çok küçük.
Bana biraz büyük gibi geldi ama.
Ama onlar büyük değil ki, küçük.
Minnacık mı?
Evet, minnacık. Neden büyük yaptık ki biz?
Evet, biraz büyük oldu. Olsun, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Şimdi hangisini yapalım?
Bu,
O çok zor.
bu,
Tamam, bunu yapalım.
bu.
Şunu yapalım. Zor olanı yapalım hadi. Tamam mı? Hadi başlayalım.
Bak bir de bu.
Tamam. Ve şimdi videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlarına ne demek istersin? Herkese teşekkür edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Arya Defne, arkadaşlarına bay bay yap. Hadi bakalım, görüşürüz.